Günah işleyen günahkar olur. Günah işleten ise şeytanın arkadaşı olur. İçeriğini bilmediğimiz bir kitaba, Kur'an'a nasıl iman edebiliriz ki? Ne söylediğini bilmediğin sözler dua olmaz. Nefsi tezkiye işini Allah, peygamberler ve peygamber varislerine vermiştir. Raziye makamında bir kul, dünyadaki bütün insanlar nimet içinde, sadece kendisi sıkıntı içinde olsa bile, "Ya Rabbi, bunu niye böyle yaptın?" demez. Allah'ın takdirine, muamelesine rıza gösterir. Babası evladını Allah'a layıkıyla bir kul olması için yetiştiriyorsa, evladının yaptıkları babanın da defterine aynen yazılır. Bu yüzden evlat anne babanın amelinden sayılır. Resulullah Efendimiz Ebu Cehil'in cennete gitmesini istemeseydi ayağına 100 sefer gitmezdi. İbadet abd olmanın gereğidir. Abd olmak da yaratılışın gereğidir. Biri ibadet ediyor olabilir ama abd değilse Allah onun hiçbir ibadetini kabul etmez. Allah bu kitabı sadece alimlere değil, bütün kullarına indirmiştir.
Allah'ın emanet olarak verdiğine sahip çıkmanı Allah kabul etmez. Seninle gelmeyen senin olmaz. Senin olan sadece amelindir.